YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Resul Güven. Sizlerden biri olmak için çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiki videomuza geçelim arkadaşlar. Köyde hayat nasıl geçiyor? Değiştirelim kamerayı. Dağlarına, dağlarına, sebep senin dağlarına. Bu da kuzularımızdı. Birkaç tanesi dışarı kaçmış. Köyde hayat böyle. Köy hayatın zorluklarını çekiyorum sizlere. Umarım beğenirsiniz. Değerli takipçilerim, sizden rica kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma yorum yapın ki videolarımız keşfete düşsün, izleyicilerimiz gelsin, emeğimizi karşılığı alabilelim. Nasıl video istiyorsunuz köy hayatında? Videoları nasıl bir videolar istediğimizi yazarsanız ona göre video çekeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bu yaşadığım yer. Tabi Muş'ta yayın yapıyorum arkadaşlar. Gerçi bu tarafa yaz gelmiş de bu taraf hala kış. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Saygıyla, selametle, duayla kalın. Sağlıcakla dilim tutuldu pardon. Kusura bakmayın. Allah'a emanet olun.